Murat Kerimoğlu geldi komutanım.
Al içeri.
Emredersiniz komutanım.
Merhaba komutan.
Merhaba. Kardeşiniz için geldiniz.
Hı hı.
Buyurun.
Babamla birlikte gelecektik ama ben...
Reşo Ağa'yı getirmediğiniz iyi oldu. Onunla sakin konuşmak biraz zor.
Zeliha'nın durumu ne? Yani eğer sormamda sakınca yoksa.
Aslında sakınca var ama sizinle açık konuşacağım. Siz de ifade verdiniz. Nezarette kaldınız. Hakkınızdaki deliller çok daha suçlayıcıydı. Ama hani insanın bir de içinden gelen bir ses vardır. Hissettikleri. Yok ya, bu adam o değil.
İçinizdeki o ses Zeliha için ne diyor üsteğmenim?
Kardeşiniz nasıl biri?
Hırslıdır. Babama benzer. Neden sordunuz?
Ökkeş'le çekildiği fotoğraf. Kafamı kurcalıyor. Tamam. Matah bir delil sayılmaz. Hiçbir şeyin ispatı değil. Ama ne bileyim, akıllarda yarattığı soru, kuşku.
Nedir onlar?
Bu toprakların kültüründe aralarında resmi bir bağ olmadan bir kadınla bir erkeğin fotoğraf çektirmesi normal mi?
Pek değil.
Hele bu Reşo Ağa'nın kızıysa ve birlikte poz verdiği kişi yakışıklı kahyaysa?
Kardeşim hırslıdır ama aptal değildir. Anladığım kadarıyla Ökkeş'le bir ilişkisi olduğundan şüpheleniyorsunuz. Böyle bir şey olsa bunu belgeleyecek fotoğrafı niye çektirsin?
İyi de o zaman hiç ilgisiz bir adam, yani şu şüpheli Alman turist, Ökkeş'in yanında Zeliha Hanım'a benzeyen bir kadını niye tarif etsin? Bu bölgede Ökkeş'le birlikte görebileceğimiz, kardeşinize benzeyen kaç tane kadın var? Neyse, bir gün elbette hepsini anlayacağız. Ailenizi niye reddettiniz?
Reddetmedim.
Ayrı yaşamaya karar verdiniz.
Öyle.
Sebep?
Bazı ailevi nedenler.
Pisliğe bulaşmamak bu nedenlere dahil mi?
Mümkünse Zeliha'yı görebilir miyim?
Ne diyoruz Teğmen?
Cinayete karıştığını düşünüyor.
Saçma.
Zeliha, sen kardeşimsin. Birbirimizden hoşlanmasak da kötülüğünü istemem.
Sağ ol.
Bilmem gereken bir şey var mı?
Ne gibi?
Herhangi bir şey. Başına bela olabilecek bir şey.
Ben ifademi verdim. Abim gibi geldiysen kal. Jandarma ağzıyla konuşacaksan çek git buradan.
Bu işte bir terslik var Zeliha.
Gitsen iyi olacak.
Üsteğmen'in seninle ilgili ciddi şüpheleri var. Bu kadar şüphe durduk yere doğmaz.
Sen kimden yanasın?
Sen bana gerçeği söyle, ben de sana kimden yana olduğumu.
Çek git başımdan.
Bir sorun mu var?
Hayır.
Sorun falan yok Üsteğmen'im. Abim zaten gidiyordu.
Savcı tutuklar mı Zeliha'yı?
Bilmiyorum.
Ne dedi komutan? Söyle, ne dedi?
Bazı şüpheler var.
Anlat o zaman.
Fotoğrafı çeken turist, nehir kıyısında Ökkeş'in yanında bir kadın görmüş uzaktan. Üsteğmen'e bakılırsa Alman turistin tarif ettiği kadın Zeliha'ya benziyor.
Zeliha Ökkeş'ti ha?
Net bir tarif yok. Sadece benzerlik. Bir şey ispatlamaz.
Ne ispat? İspat mispat aramıyorum. Demek ki kızımın adı Ökkeş'le anılmakta.
Sakin ol baba. Henüz bir şey yok ortada.
Benden bir şey saklamıyorsan değil mi?
Hayır baba. Bütün bunlar Ali Üsteğmen'in şüphesi o kadar. Adamın işi bu. Şüphe etmek. Bunun için maaş alıyor.
Onu bunu anlamam. Kızımın adı böyle bir meselede nasıl geçer? Adı nasıl Ökkeş'le anılır? Öldürürüm onu be! Şehadet getirmesine izin vermem. Ellerimle sıkarım kafasına. Yanıma gel. Gel otur şöyle.
Oturmayayım baba. Gidiyorum.
Nereye?
Evime.
Senin evin burası.
Kusura bakma.
Babaya hala kin mi güdersin?
Kinim yok. Ama artık kendimi buraya ait görmüyorum.
Bunun adı ihanettir.
Hayır baba, değil. İhanet değil. Sen kan davasından vazgeç. Vazgeçtiğin gün burası tekrar benim evim olur. Şimdi müsaadenle. Kardeşimle kısa bir görüşme yapabilir miyim?
Tabii, buyurun. Ben de bu arada savcı beyle görüşeyim.
Seni beklemiyordum.
Biliyorum.
Tutuklandığımı görmeye mi geldin?
Hala ve her şeye rağmen abinim senin.
Babam nasıl?
İyi.
Neden aramadı beni? Yerine seni yolladı, öyle değil mi?
Telefon edip gelmemi istediğinde ben zaten buraya doğru yola çıkmıştım.
Bana kızgın mı?
Kafası biraz karıştı.
Sen mi karıştırdın?
Hayır Zeliha. Bunu tek başına başardın. Akıllarda öyle çok soru işareti bıraktın ki.
Buyurun. Savcı bey sizi bekliyor.
Bana şans dilemeyecek misin?
İhtiyacın var mı?
Kimin yok ki?
Hanımefendi, ifadelerinizde çelişki var. 3 hafta arayla iki farklı ifade vermişsiniz. İlkinde çiftlikten ayrılmadığınız yazılı. Bütün gün atlarla oyalanmışsınız. İkincisinde dokuma atölyesindeymişsiniz. Bir üçüncü ifade alsak kim bilir ne diyeceksiniz.
Bekliyorum baba. İçeride ifade veriyor.
Nasıldı Zeliş'in moralı?
E işte. Bildiğin Zeliha. Burnu düşse eğilip almaz.
Aferin. Öyle olacak. Murat.
Efendim baba.
Ne dersin? Rüzgar nereden esir? Tutuklanır mı bacım?
Bilmiyorum. Birazdan belli olur.
İyi, çıkar çıkmaz beni ara. Ulan iki laf et de bir deyus.
Savcı Bey, bana aylar önce Kemal Bey'in öldüğü gün neler yaptığım soruldu. Sıradan bir gündü. Unuttuğum var, hatırladığım var. Karıştırmışım. Bilsem ki sonradan ifade vereceğim, o gün yaptıklarımı ezberlerdim.
Lütfen ahkam kesmeyin. Sorulana cevap verin o kadar.
Affedersiniz.
Ökkeş'le bir yakınlığınız var mıydı?
Hayır. Yanımızda çalışan insanlardan biri. Kahya olduğu için temasımız biraz daha sıktı, hepsi bu.
Şu Alman turistin çektiği fotoğraf, tarif ettiği kadın. Sizce kim olabilir?
Hiçbir fikrim yok efendim.
İfadenize eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır yok.
Yaz kızım. Dosya içeriği ve savcılığımıza sunulan delillerin yetersizliği dikkate alınarak, hakkında kovuşturmaya gerek olmadığı cihetiyle Zeliha Kerimoğlu'nun salıverilmesine karar verilmiştir.
Neden konuşmuyorsun?
Ne duymak istiyorsun?
Serbest bırakılmama sevinmedin mi?
Sevindim.
Pek belli olmuyor da.
Babama karşı dikkatli ol Zeliha.
Ne demek bu?
Herkes gibi onun da kafasında sorular var. Sen ve Ökkeş hakkında.
O soruları kim soktu babamın aklına? Sen mi?
Hayır, sen soktun. Herkesin aklına sen soktun. İnşallah yersiz sorulardır. Yoksa babam seni öldürür Zeliha.
Yoksa ne?
Kimse kurtaramaz seni. Hiç kimse.
İkazın için teşekkürler. Benimle çoktandır bu kadar yakından ilgilenmemiştin. Sağ ol.
Efer beni gurbetiye beke.